Bu kruz gemimiz Gemini ve Gemini demirlemiş durumda. 154 metre uzunluğunda bir gemi. MV Gemini isimli gemide odamız. Buradan dışarıyı görmek mümkün. Küçük bir oda. Çok küçük değil, yeterli. Burası tuvalet, duş bölümü. Küçük bir alan ama kullanışlı, temiz gözüküyor. Burada dolaplar var. Burada küçük bir televizyon var.
Buzdolabı yok odada.
Buzdolabı yok ne yazık ki. Bu da Aygül Hanım. Evet, şu an geminin arka kısmından görüyoruz. Bayağı hızlı gidiyor ama. Sabah Atina'ya varacağız inşallah. Burası geminin yemek salonu. Tatlılar yakın. Bunu göstereyim. Açık büfe. İstediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Çeşit çeşit. Biz denedik tatlıları. Çoğu çok güzel. Taze. Yemeklere bakıyoruz. Bu tarz şeyler var. Benim gördüğüm tavuk var, balık var. Balığı çok sevdik. Çorba. Evet. Deniz kenarında masalar var. Bu şekilde aldığımız yemeği. Evet, Meryem Hanım da halihazırda yemeğini yemekte. Evet, deniz kenarında çok güzel bir mekan. Burası Atina Limanı. Atina'nın Pire Limanı. Öyle söyleyeyim. Yani ortam güzel.
Yasım. İster uzak, ister yakın.
Evet. Canlı müzik eşliğinde. Manzaramız çok güzel.
Anılar beni rahat bırakın.
Evet. Pire Limanı'ndan Monastiraki denen metro istasyonuna geldik. Şimdi Monastiraki meydanına çıkıyoruz. Pire Limanı'ndan metro bindikten sonra şu Roof Garden yazan binanın altındaki metro istasyonunda, yani Monastiraki metro istasyonu, 7-8 istasyon gittik oradan. İndik metrodan. Sonra bu Monastiraki adı verilen meydana çıktık. Bakın oradan sonra şöyle dönüyoruz. Hemen burası sağ Flea Market diyor. Yani buranın bit pazarı. Burada ucuz alışveriş yapma imkanınız mümkün. Güzel şeyler var. Daha sonra şurası Meşhur Akropolis. Yürüyerek çok kısa sürede 10-15 dakikada çıkarsınız ama tüm Yunanistan'ın manzarasını almak için hemen onun bu tarafında daha yüksekçe bir yer var. Hem para vermeden hem de çok güzel Akropolis artı Atina manzarasını alabileceğiniz tepe var. Bakın şu sarı binanın yanında bir camimiz var. Caminin hemen bu yanından sokaktan giriliyor ve parlamento binasına, Syntagma Square'e gidiliyor. Orada her saat başı askerlerin nöbet değişim töreni var. Onu görmeniz mümkün. Meydanın genel görüntüsü, yani Monastiraki Plaza dedikleri meydanın genel görüntüsü bu şekilde. Şu an Atina'yı her yönüyle tam olarak gören bir tepedeyiz. Buradan Atina şehri gördüğünüz gibi tam olarak ayağınızın altında. Şu karşıdaki yer, biraz büyütelim. Pire Limanı. Kruz gemimiz oraya yanaştı. Oradan metroyla buraya geldik. Monastiraki istasyonunda inip buraya çıktık. Ve burada şu insanlar asıl karşıdaki Akropolis'i görmek için geliyorlar. Ama gördüğünüz gibi bu tepedeki manzara Akropolis'ten de iyi.
Şehre hakim bir nokta.
Şehre hakim. O kadar euro verip Akropolis'e girmek bence gereksiz eğer bütçeniz darsa. Nedir? Burada sonuçta buradaki manzara Akropolis'ten de daha iyi. Bütün şehri 360 derece gördüğünüz gibi görebiliyorsunuz. Hepsi ayağınızın altında. Yani mesele panoramik bir görüntü ise hemen Akropolis'in karşısındaki bu tepe çok daha mantıklı bir seçenek. Atina'nın her yerinden tarih fışkırıyor gördüğünüz gibi. Burası Akropolis'in altında bir tarihi kalıntı. Evet, Atina'da Syntagma Square adı verilen meydandayız. Halihazırda seremonik Yunan askerleri geliyorlar. Şöyle şöyle gelsinler. Yapalım. Evet, komikler yani yalan yok. Pomponlu ayakkabı falan. Evet. Arkadaşlar geçiyorlar.
Just like that.
All right, ladies and gentlemen, good evening and welcome to our presentation and showtime. Hanımlar, beyler, iyi akşamlar. Şov salonumuza hoş geldiniz.
Görüldüğü üzere deniz bugün bayağı dalgalı. Atina'dan çıktık, Santorini'ye doğru gidiyoruz. Bu dalga nedeniyle Meryem Hanım mı deniz tuttu. Resepsiyondan bize metpamit verdiler ve yeşil elma yemesini söylediler ve su içmemesini söylediler. Herhalde biraz iyi gelecek gibi inşallah. Durum budur. Burası Mikonos Adası'nın simgesi, Yel Değirmenleri bölgesi. İleride de Küçük Venedik adı verilen bölge var. Bu Küçük Venedik'i normal Venedik'i yapan mimarlar inşa etmiş. Gördüğünüz gibi burası gayet değil. Gemimiz Santorini kalderasının içerisinde mola verdi. Burası çöküntüyle oluştuğu için 400 metre derinliğe sahip. Gemilerin attığı demirler dibe değme şansı yok. O yüzden hareketli bir şekilde bekliyorlar. Buradan gemilerden tender boat adı verilen botlarla insanları bu şekilde karaya çıkartıyorlar. Oradan da ya yürüyerek ya teleferikle ya da otobüslerle yukarıdaki şehir merkezine çıkartıyorlar. Burası Santorini'nin genel manzarası.
Şimdi tender botla sahile ulaştık. Bu teleferiğe binip şehir merkezine ulaşacağız. Teleferik adam başı 6 euro. Teleferikle tender bottan yanaştı Santorini adasındaki yerden.
Niye acaba gemi yanaştırmıyorlar? Şey yok mu onun yanaşacağı kadar?
Evet, bu otobüse bindik. Io adasına gidiyoruz. 20 dakika, yarım saatlik bir yolculuk. Kişi başı 1.60 euro. Evet, Santorini adasında Io kasabasına geldik. Burası Fira'nın yarım saatlik mesafe daha ilerisinde, batısında bir yer. Asıl fotoğraf çekmek için geldikleri yerler buralar. Manzara güzel gerçekten. Arka tarafa baktığımız zaman burada da çok güzel dik yamaçlar var. Şöyle bakarsak gözüküyor. Güzel bir yer gerçekten. Şöyle bakarsak şöyle. Evet. Müzisyenler her yerde. Evet, dik yamaçlar. Volkanik bir ada. Yani hava kapalı olduğu halde manzara gerçekten güzel. Meryem Hanım. Evet, şu an 586 merdiven inerek aşağıda tender botlara binip oradan açıktaki gemimize gideceğiz. Burayı çıkarken ve inerken eşekleri kullanıyorlar ama biz hiç önermiyoruz. Yani hayvanların canı çıkıyor. O yüzden yürüyecek durumda değilseniz bence şuradaki telefere binmek çok daha mantıklı. Bunlar şu an Rodos'tayız. Rodos Kalesi. Bakın şurası Rodos şehri.
Burada şöyle iki tane duvar var. Bu iki duvarın arası önceden suyla doluymuş. Yani hem bu duvarı, dıştaki duvarı açtıktan sonra tabii burada bir sürü ok yağmuru içerisinde buradaki suyu yüzerek geçip ya da artık nereye geçiyorlarsa sonra tekrar buraya tırmanırken falan. Yani gerçekten çok zor. 100 bin kişilik Osmanlı ordusundan 25 bini şehit olmuş. Dünyada alınması en zor yerlerden birisiymiş Rodos Kalesi. Daha önce Fatih Sultan Mehmet almayı çok istemiş, ömrü vefa etmemiş. Onun bu isteğini Kanuni Sultan Süleyman yerine getirmiş. Şöyle devam ettiğimizde görüyoruz ki böyle aynı hendek, aynı duvarlar. Burası Hospitalier şövalyeleri tarafından savunulmuş. 10.000 kişilik şövalye ordusu varmış ve bunlardan da 6.000'i ölmüş. 6 aylık süren kuşatma neticesinde de artık bunların erzakları da tükendiği için teslim olmak zorunda kalmışlar. Gerçekten alınması çok zor bir yer olarak Osmanlı'nın önemli bir başarısı olarak burası tarihe geçmiş. Rodos Adası'nın surları Osmanlı'nın burayı ordusunun %25'ini kaybederek alabileceği kadar gerçekten zor sıkıntılı bir yer. Evet, burası Rodos Adası'nın meşhur kalesinin iç kısmı, kale içi. Eskişehir dedikleri bölge. Turistler önce burada toplanıyorlar. Daha sonra kale içine doğru dağılıyorlar. Her yerden ayrı bir sokak çıkıyor. Güzel. Böyle bir çeşmesi var. Hoşumuza gitti. Meryem Hanım.
Evet, burası Rodos Kalesi'nin içinin sokaklarından bir görünümü Semih Bey.
Good morning.
Good morning.
You can take a look inside also. No problem, photo. You can take photo. Where you come from?
Okay.
Hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz?
Evet, Rodos Eskişehir içindeyiz. Surların iç tarafı bu şekilde.